Gece işedim herhalde.
<laughs> altı yıl sonra Budapeşte'ye geldik.
Önemli bir nokta var. Burada bir sınır kontrolü yapılıyor. Avrupa'dan geldiniz, Sırbistan'ı bir geçit olarak kullanıyorsunuz. Polis Türkiye mi diyor? Türkiye diyor. Es ya diyor, yol diyorsun. C D Cars diyor.
C D mi?
Solda C D diyor. E U diyor. All passport diyor. Ya aman burada hepsinden geçeriz.
Aman hepsi aynı zaten.
Dur, dur kontrol, bir kontrol daha kapatma ya, dur.
Neyse ben gene kapatıyorum ya.
Geçelim aşkım, gösterelim bunları.
Çok göstererek çekmek istemiyorum aşkım.
Tamam.
Şimdi laf etmesinler yani. Hayır, kalsın anneciğim o. Ha bence yemeğin kendisi üç yüz elli gram herhalde.
Evet.
Batu beline şey bağlamak zorunda kaldı.
Çünkü üşüttüm, üşüttüm. Bakar mısın şuna, bu ne? Normalde böyle değil bu. Çok kötüyüm şu anda. Ay çok yoruldum, çok. Freya bye bye.
Freya. Hadi gel.
Yiyelim. Afiyet olsun.
Zaten tercih etme bu sıcakta.
Aa, mayonez yokmuş.
Zaten yolun yol değil.
İyi oğlum ya, olayım ama. Bir sonraki ülkede görüşürüz.
Afiyet olsun.
Sabahtan beri bir, iki, üçüncü, dördüncü ülkemiz burası Almanya ile beraber. Aslında zevkli bir yol. Uçak mı, araba mı? Tabii değişir. Bekara uçak bence ama çocuklu araba bence çok rahat, çok güzel. Sadece birazcık yorgunluk var.
Çift şoför.
Çift şoför olsa mükemmel olurdu ama tek şoför hakkımız var.
<laughs>
Ama keyifli yol ya. Güzel yol. Yani bunu yaptık, bir de bunun dönüşü olacak. Heyecanlıyız.
Onu da belki şey yaparız. Midilli, İtalya falan öyle geliriz.
Bakarız. Ve hayırlısıyla bir gidelim de. yüz yirmi iki kilometremiz kaldı. Biz yüz yirmi dört ile gidiyoruz. Yani bir saatin sonra oradayız. Nasıl? X eşittir.
Muhteşem matematik.
X,
Matematik mühendisi misin?
fizik bu Derya'cığım. X eşittir.
Ama matematik işlemi çözüyorsun.
Ama X eşittir B eşittir. Tabii her şeyin temelinde matematik var ama bu fizik. Yol eşittir hız çarpı zaman.
Evet, altı yıl sonra Budapeşte'ye geldik.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Bundan altı sene önce planlar yaptık. Ben hayatımda ilk vizemi aldım ve çok heyecanlıyım falan. Neyse. Korona patladı, gelemedik tabii. Geleceğiz geleceğiz falan derken işte Freya oldu, yine gelemedik. Ama artık geldik.
A few moments later.
Araba yolu beklemiyordum ben bu arada. Aşağıda araba yolu var. İnsanlar yürürken fotoğraf doğal doğal çekimeli.
Bir dakika.
İnanılmaz.
Aa,
Şok
Evet, şok. Ben de araba yolu beklemiyordum. Biraz sıcak.
Evet, bu, evet Budapeşte'nin başımıza Buda mı gelecekti kısmındayız. Buda'dayız. Orası Peşte. Buda Peşte. Evet, Buda Peşte.
<laughs>
Buda Peşte. Bunu yapman lazım. Üç defa yaptım. Neydi burada? Burada hiçbir bok yok. Her şey Peşte'de.
Ya burada daha çok kaleler falan filan vardı galiba.
Aha.
Çok da okumadım yani hani.
Biz de bilmiyoruz ama Budapeşte'ye gelseniz buraya gelin.
Evet.
Buradan parlamento binasını görüyorsunuz. Ama buraya gece gelmek lazım. Işık mışık güzel oluyor. Gündüz hiç boka benzemiyor. Şimdi hava o kadar sıcak ki biz hemen metroya inelim. Çocuk pişti pişti. Ne o? Ha yok, gidiyormuş. M iki gel.
Two hours later.
Ay.
Bittik. Sen kilometrelerce yol yap gel. Kızı Budapeşte'ye getir. Hareketlere bak. Ne oldu baba? Bence de.
Ay çıkmış.
Oo gördüm. Sen sol demiştin ama sağ.
Soldan da geliyor bu arada.
İki tane dişi geliyor. Allah kolaylık ver bize. Bu arada parlamento binasını biraz önce göstermiştim. Sanırım yalan yanlış konuştum. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Budapeşte'ye ilk defa geliyorum ama parlamento binası sanırım şu. Buda tarafında.
Biraz daha yukarı mı göstermem?
Yok hayır, şöyle Buda. Tam hani kamerada kendimi nereye gösterdiğimi görüyorum ben lütfen. Evet. <laughs> Sanırım parlamento binası Buda tarafında. Yalan yanlış bilgiler serimizde.
Aa bak şurada da bir tane kalem.
Ne var orada? Aa, hemen şu arkamda görmüş olduğunuz orada, şurada, evet.
Zeus.
Şurada bir anıt var. Şurada bir anıt var. Ne anıt olduğunu bilmiyorum ama bayağı anıtlar var. Mesela şuradan da şimdi tramvay gelecek. Bakınız bir, iki, üç.
Yeah.
Gördüğünüz gibi tramvay. Magic. İnanılmaz. Tara! Bu ülke zaten çok eski bir ülke sanırım.
Şey mi acaba? Aa yenileri de var ama.
Ama ülke eski.
Türkiye'den eski olamaz.
Evet. Budapeşte turumuz da
<laughs> Burada son buluyor.
burada son duruyor. Bir, yani videonun bir kısmında
<laughs> Bir dakikalık bir turdu.
evet.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Buda'dan Pest'i göster.
Bu da tarafını <laughs> gösterdik.
Bak. Bak şimdi Buda'dan,
Neyi gösterdik? A V M gösterdik. O da dışarıdan.
hayır olur mu videodan, bak şimdi Buda'dan Pest'i gösterdik.
Ha evet doğru, öyle bir şey vardı.
Pest'ten de Buda'yı gösterdik. Bence
<laughs>
yeterli yani.
Tamam işte bu da Peşte.
Bu kadar. Evet.
Bu da Peşte. Peşte bu da.
Bu kadar. Şimdi şey yiyip, döner kebap yiyip eve gidip uyu- şey otele gidip uyuyacağız.
Yemek yiyip uyuma.
three twenty-eight A M.
Evet, Budapeşte'den gidiyoruz.
Günaydın.
Günaydın. Budapeşte'den gidiyoruz.
Saat kaç?
Saatimiz şu anda beş buçuk. Yine birazcık istediğimizden geç çıktık ama hiç sıkıntı değil. Güneye giderken. Çocuk uyumuyor Allah'tan ya. Unuttum ben arkada çocuk oldu.
Uyu.
<laughs> Şimdi Sırbistan'a gidiyoruz. İnşallah bir kere Sırbistan'ı küt diye geçip Bulgar. Bulgar'da hemen komşuyu ziyaret edeceğiz. Sonra inşallah akşama doğru Edirne.
Çok zorlarsak da gece İstanbul.
Gece işedim herhalde.
<laughs> Bence aslında Freya'ya gelmek istiyor Güneş ama şey, Müslim'den dolayı gelemiyor.
Gözüme gözüme. Ha. Öyle onun bezi bomboştu.
Aa, sirikli değil o zaman.
Sağ solu çek.
Sağ. Solu tam çekemiyorum, sen varsın.
Daha başka bir yermiş.
Evler e, Almanya'dakilere benziyor aslında.
Barok dönemi diyebilir miyiz? Barok dönemi.
Ağzındakini bitir de öyle konuş. Lidl.
Little little into the middle.
O zaman yolda görüşürüz.
Hmm.
Six and a half hours later.
Neredeyiz?
Ne demek neredeyiz? Sırbistan'dayız.
Hangi ülke sınırlarındayız?
Sen <laughs> ben diyorum <laughs> yüz kilometre yol geldik neredeyiz diye niye soruyorsun diyorum.
<laughs>
Aa çok iyi. Sırbistan'a geldik.
Evet.
Sırbistan'a geçtik şu anda. Hemen hemen sağ tarafımızda hemen sağ tarafımızda Danimarkalı gurbetçilerimizi görüyorsunuz.
Şöyle.
Önemli bir nokta var. Burada bir sınır kontrolü yapılıyor. Avrupa'dan geldiniz, Sırbistan'ı bir geçit olarak kullanıyorsunuz. Polis Türkiye mi diyor? Türkiye diyorsun. Asya diyor, yol diyorsun. Bir de çok önemli bilgi. Bakın bu çok önemli bilgi. Özellikle ilk kez arabayla kullanıp böyle arabayla Türkiye'ye gidip Sırbistan'ı kullanacaklar için sınır kapısını geçtikten hemen sonra solda bir sim kartçı var. altı euroya yüz gigabayt internette sim kart alıyorsunuz. Hiç eSIM'le falan uğraşmayın. Haberiniz olsun. Bu da çok önemli bilgi.
E, Sim'in altı eurosunda ne vardı?
eSIM'in altı eurosun üç gigabayt internet, Sırbistan'ın altı euroluk sim kartında yüz gigabayt internet var.
Aa, yüz gigabayt.
Çiçek gibi de hemen kimliğini çekiyor, veriyor eSIM'i yolluyor. Şey, sim kartı yolluyor seni. Bayağı güzel, bunu bunu kullanın. Hiç eSIM falan uğraşmayın. Evet. Şimdi ufak bir mola veriyoruz. Sonra yolumuza devam ediyoruz.
Freya parmaklarımı yemeye başladı, ona bir şey yedirelim.
Evet.
Twenty minutes later.
Gel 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 gel.
Benzincide durduk. Kermes'e hoş geldiniz diyor.
Gel gel gel.
Hoş bulduk. Burada da gurbetçi arabası.
Evet. Gurbetçi arabası. Bence çok iyiyiz ya.
Evet.
Bazı şeyler var gerçekten bir valize daha sığdırabilirmişiz. Efendim canım.
Evet ama onları sonradan koyduğumuz için
Evet, Sırbistan'da yol kenarında durduk. Babacığım onlar için daha küçüksün.
yol kenarında durduk. Şurada kırlangıçlar var, yuva yapmışlar.
Biraz daha büyük. Gel. Gel buraya.
<laughs>
Babacığım, babacığım, babacığım. Şurada. Buraya. Gel.
Two hours later.
Ayağının tadı güzel mi? Ye bakayım.
Güzel mi tadı? <laughs> Ötekini de mi çıkaracaksın? Çıkar hadi. Aa, çıkar. Çek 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 çek. Aa, zor biraz galiba değil mi? Çek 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 çek. Çıkar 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 çıkar. Hadi yapabilirsin. <gasps> Bravo. Alkış. Alkış be. Aferin sana. Şimdi de giymeye mi çalışıyorsun? Hadi bakalım giy. Evet. Oo. Ah. Vazgeçtin. Peki. Hiç gözüme gözükmesin mi diyorsun çorap?
Buradan gurbetçiler soldan gidiyor.
<laughs> Basa basa gidiyorlar herhalde.
Aynen. Hani Serbian passport, E U passport şeklinde.
Bulgaristan sınırını geçtik. Ama çok yüksek sesle konuşamıyoruz. O yüzden Batu'ya söz veremeyeceğim şimdi.
Çocuk uyuyor.
Evet, çocuk uyuyor. Ya da sessizce konuş.
Bulgaristan, Bulgaristan'a girerken polisler Türkçe biliyor. Bana dedi ki camı aç. Ben de ona kolay gelsin dedim. Madem camı aç biliyorsa kolay gelsin de biliyordur.
Evet.
Herkes bilmez.
Artık Türklerden herhalde <laughs> gide gele.
Evet. Ruhsat dedi bana, ruhsat.
Aynen, ruhsat ruhsat dedi ya. Türkçe konuşmasına ben çok şaşırdım.
Ruhsat aldım değil mi ya? Tamam, ruhsat almışım. <laughs>
Biraz geç oldu sanki bakmak için.
Bakmıştım da yine de bir şey yapayım. Şimdi biraz yola konsantre olmam lazım.
Neden?
Radar madar korkuyorum buradan.
Ha, Blitz'lerde
Bir de burada, bir de burada sahte polisler varmış, öyle diyorlar. O beni biraz gerdi. Bakalım kahramanlarımıza hangi maceralar bekliyor. Evet. Bulgar'a geldik. Saatlerdir tabii araba kullanıyoruz. Stretching önemli. Açma germe çok önemli. Şöyle basketbol oynamayanlar bilmez bu hareket. Sadece basketbol oynayanlar için.
sadece basketbol oynayanlar için. <laughs>
Duvar itme hareketi. Basketbolda ısınırken çok şey bir hareket çünkü. Evet. Yorucu bir yolculuk oldu ya. Ama dünden daha iyi gerçekten. üç saatlik yolumuz kaldı Türkiye'ye. Bence bu akşam eve gidebiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Ana bir tane daha köpek. Bir tane daha ne ya, bir tane.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Sen benden şu arabayı iki saat alsan ben beş saat daha giderim. Öyle bir şeyim yani. Ver babacığım. Babacığım kahve için çok küçüksün. Dün de yaşına uygun olmayan şeyler alıyordun eline. Hoş, hoş değil. Lütfen.
Merhabalar.
Ver bakayım. Ne var?
Oho mu?
Ne var? Aha.
Ha, koşuyor.
Köpek delisi.
Evet gitti anneciğim. Koştu. Koştu gitti. Koştu gitti. Ailesinin yanına gitmiş. Heh. Evet.
El salla bakayım. Kameraya güzel olur musun? Bir güzel ol.
Şu an modunda değil.
Çirkin mi oluyorsun? Hı hı gitti hı hı. Babaanne de var hı hı. Güzel ol bir.
Tamam anneciğim.
Ya sen, ya sen yalancı seni.
Tamam tamam tamam.
Şey diyeceğim. Sırbistan'da da yaptım ben bunu.
Evet.
Sırbistan'da suya deterjan meterjan koyuyorlar bu arada. Buradaki gibi değil yani. Bu dümdüz su bu yani. Ayıptır ya. Gerçekten.
Şey mi? E U'dayız ama fakir bir E U'da mıyız?
Bilmiyorum ama Ömer şunu söylemişti. Abi Bulgaristan Türkiye'ye o kadar çok, yani biz son ne dedi bilmiyorum.
Neyse.
<clears throat> Dedi ki Türkiye o kadar çok benziyor ki biz bir an Türkiye'ye girdik sandık demişti.
<laughs>
Olabilir.
Kahve molamızı arabanın üzerinde veriyoruz. Çünkü şoförümüz daha fazla oturmak istemediği için ayakta kokteyl.
Ha. Kızımızı çek bizi şöyle. Hop. Hadi Şerefe.
Kızınızla sizi şöyle heh.
Hop Şerefe. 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 Hadi. Hadi Şerefe. Biri olsa vurursun ama köfte hor.
Heh.
Evet. Aferin. Bir, bir öpücük var. Bir öpücük var. Bir öpücük var. Bir öp. Hadi.
Alamayacaksın o öpücüğü gibi.
Ama.
Ay dur düşüyor.
Rem. Onlar arkadan avlar.
Ah! Hayır hayır.
Onlar arkadan avlar rav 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 rav. Hadi. Çok güzel söylüyordum bunu. Arkadan avlar rav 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 rav.
<laughs> Surata bak çirkin şey.
Şu anda o kadar sıkılıyor. Ha bak. Arkadan avlar rav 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 rav. Bak.
Aa, İstanbul yasını gördüm. Çektim. <laughs> Evet ne yaptık?
Aa, bir kilometre değilmiş. Kandırdı bizi. Baba! Ne? Baba! Baba!
Feya çok sıkıldı.
iki bin kilometrenin ardından sonunda ülkemize doğru geliyoruz. Buna Tekirdağ, evet.
Artık Türk plakaları görmeye başladık. Tekirdağ. Geride de Edirne plakalı arabalar vardı.
Bayağı insanı geçtikten sonra şu anda bunların beni geçiyor olması üzüyor ama.
Yani ceza ödemekten daha iyidir.
Evet. Aa, galiba otele bakar mısın?
Otel Kasino. Ha.
Oha!
Evet şurada şöyle bir otel var.
Burada Türkiye'den buraya kasinoya geliyorlar. İnanılmaz.
Evet.
Hemen sınırı geçince mükemmel yere kapak atmışlar.
Aynen.
Buz ve kar. Ulan son anda bizi geçtiler, görüyor musun aşkım ya? Çiv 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 dedi geçti.
Evet.
Buz ve kar. Güzel bir yoldu. Keyifli bir yoldu. Bu yolda emeği geçen herkesin yüreğine sağlık. Herkesin eline emeğine. Başta kızımın. Başta kızım canım Freya'nın. Wow! Evet, birazcık kalabalık gibi. Ama onlar başka bir şeylerde olabilir. Hiçbir fikrim yok.
Evet.
Yürüyerek sınırı geçen insanlar görüyorum.
Çing çing çing.
Hiç anlamadım gerçekten. Yürüyerek amcacığım nereye gidiyorsun?
Evet, neyse ablayı çekmeyelim.
Ablayı çekme.
Ablayı çekmiyorum. Hatta burayı da şimdi kapatacağım sınırda olduğumuz için.
Niye?
Laf etmesinler şimdi.
Yasak mı? Telefon yok mu diyor. Şu amcayı çeker misin?
Videoyu çektiğim için sıkıntı olmasın.
Geçiyoruz sanırım direkt.
Laf söz olmasın.
Evet, geçtik.
Nasıl ya?
Daha yok, hayır. Aşkım pasaport.
Hayır be, daha ileride pasaport kontrolü.
Tamam, ben, ben şu anda hiçbir şey bilmiyorum.
Olur mu öyle elli kolunu sallayarak ya? Vize, vizesiz de olsa öyle laps diye geçirmiyorlar yani.
Ya ülkemi, ülkeme de elimi kolumu sallayarak giremeyeceksem, bu arada
Ama plakan senin ülken olduğunu söylemiyor.
inanılmaz bir trafik var şu anda.
Ha. Evet.
Beni üzdü biraz.
Evet.
Gönül isterdi ki İpsala olsun. Çünkü herkes İpsala'yı bilir. Ama biz bugün nereden giriyoruz?
Kapı Kule.
Kapıkule'den giriyoruz. Burada neden arabalar var bilmiyorum ama ki evet, Türkiye'me geliyoruz.
Türkiye'm.
Çok heyecanlıyım şu anda. Nereden gideceğim o kadar bilmiyorum ki. Türkiye girdik mi şu anda Türkiye? Ay, giriyor muyuz? Bir şey ne oluyor?
Evet.
Ay ne oluyor şu anda? Bir şeyler oluyor.
<laughs>
Ding ding ding. Aa bak yıkıyorlar bizi daha ya.
Aa.
Aa. Şey mi, Avrupa'nın pisliklerini getirmeyin falan mı?
Pisliği. <laughs>
A few moments later.
De, de, arabaya su püskürttüklerini aldın mı sen?
O vardı evet.
Tamam. Sonra dezenfektan ücreti adında bir şeyler istiyor. Girmek istiyor musun duty free'ye?
Ben tuvalete girmek istiyorum. Daha Türkiye'me giremedik.
Ha, daha Türkiye'ye girmedik. Türkiye'ye girdik şu an, Türkiye değil miyiz?
Hayır, aradayız şu an.
Şey mi yapacağız? Slalom mu yapacağız? Şuraya bakar mısın?
Evet. Sınırdan geçtik. Arabamızı kaydettirdik.
Bunu her girişte yaptırmamız gerekiyormuş, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, yani
Neden acaba?
hiçbir fikrim yok. Bir kere girerken evet araç kaydı yaptırdık.
Evet.
Yani
Evet. İlginç.
polis gümrük kontrolü yapıyor. Dedi ki var mı dedi gümrüğe tabi herhangi bir eşyanız dedi. Yok dedim. Açalım bagajı dedi. Açtım bebek eşya. Hadi kolay gelsin dedi.
<laughs> Ay yeter artık.
<laughs> Türkiye'ye hoş geldiniz diyor.
Sırbistan'dan A B'ye girmek bu kadar zor değildi ya.
Vallahi ya.
Değil mi anneciğim ya?
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet. Türkiye'ye hoş. Bir de dezenfektan parası alacaklar, ben hala onu merak ediyorum. Arabaya tükürdüler.
Evet, bir de o neydi öyle, sonra üstüme süründü benim arabadan inerken pis pis.
Bilmiyorum. Ama işte temiz olması gerekiyor. Dezenfektan çünkü.
Ama araba pis ya, ben zannetmiyorum.
Evet.
Neyse ben gene kapatıyorum ya.
Dur, dur kontrol, bir kontrol daha kapatma ya, dur. Geçelim aşkım, göstereyim bunları.
Çok göstererek çekmek istemiyorum aşkım.
Tamam.
Şimdi laf etmesinler yani. Şu aşağıdan çekiyorum ben.
Tamam, aşağıdan çek.
Konuşmaları duyacak <laughs> şekilde. Ama dışarıda çok ışık olduğu için. Bak gümrükten bir şeyleri var herhalde onun.
Ya arkadaş orada o zaman orada şey yapsalarmış.
Bence adam anlamamış.
Şu, orada polis bu araba mı diyor falan geldi yani.
Yaşıyoruz. Evet. Ha, geçebiliyoruz biz. Ha, bu son gümrük e, şeyi herhalde.
Hani hop şey. Ne oldu? Wow, Türkiye!
Aa, Türkiye'ye hoş geldiniz.
Bak. Den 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 den. Hop hemen kırık yola. Den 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 den. Hop camiye hemen gidip bir şükür.
Cami.
Şükür hemen. Evet, ülkemize geldik. Sabah yaklaşık beşte yola çıktık. Saat şu anda yirmi. Yaklaşık on beş saattir araba kullanıyoruz. Bir şoför var ama herkesin emeği var.
Emeği var.
Gerçekten nereden şu anda gitmem gerektiğini anlayamıyorum. Hemen Shell'e giriyoruz ve işte Türkiye yerli...
Ve Avrupa'nın en ucuz benzininden faydalanıyoruz.
Hayır, o yüzden değil. Yerli ve milli benzin almak için burada duruyoruz. Bir de şey, hiç ben uğraşmayacağım.
Kurşunsuz doksan beş.
Normal Avrupa'da biliyorsunuz hiç şey almayacağım.
Aa evet. <laughs> Evet, şimdi hemen abi geldi.
Yapsınlar. Evet. Evet. Hadi bakalım.
Yardımcı olacak bize.
Öpüyorum şimdi.
Aa, ben geçiyorum.
Evet, sen geç.
Hadi bay.
Evet, sonunda on beş saatin ardından direksiyonu verdim. Çok mutluyum. Böyle aynadan çekiyordun değil mi sen beni?
Evet.
Şöyle çekseydin beni keşke, şu şekilde.
Yapışarak mı sana?
Yapışarak.
Yakın plan. Kulaklarım tıkanıyor.
Freya yapacağız mı bu işi?
Deminden beri ağzımı açıp duruyorum bu arada.
<laughs> E, uykun geldi mi senin? Ee?
Two thousand years later.
Ve kilometreler sonra, saatler sonra, saatimiz yirmi üç. beş çıkar yirmi üçten. on sekiz. on sekiz saattir yoldayız. Ve başardık. Gerçekten.
Budapeste'de bir yalancıdan sonra.
Egemen, Egemen, Egemen. Senin evin üstünden falan geçiyoruz herhalde şu anda. Yakındasın biliyorum. Sana geldik Egemen. Özledim videolarımızı biliyorum. Vallahi başardık gerçekten. Edirne'de kalmadığımız için çok mutluyum. Normalde biz bir de Edirne'de kalalım diyorduk. İki gecede buraya gelelim gibi bir düşüncemiz vardı. Ama dedik ki lan Edirne'ye kadar gelen adam İstanbul'a kadar da gider. Ne ki dedik, iki yüz seksen kilo. Sonra İstanbul'da bir trafik bir trafik. Aman Allah'ım çok trafik. Ve şunu kesinlikle gördük ki İstanbul'a girince tabii Türkiye'de geçireceğimiz süre de çok önemli. Orada da çeşitli deneyimimiz olacak. Kaç tane ülke geçtik sayarsam bilebilirim ama şu anda bilmiyorum. Ama ben <laughs> gerçekten buradaki kadar trafik kurallarına uymama, trafik sıkışıyor ben hiçbir yerde görmedim. İnanılmazdı.
Bir de bir nokta daha, işte çıktık Almanya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan. Buraları geçerken Bulgaristan'da böyle Türkiye'ye yüz yüz elli kilometre kala şeyleri gördüm. Çöp atma uyarıları başladı. Hiçbir yerde yok. Hiçbir ülkenin hiçbir yok. Sadece Türkiye. Bu inanılmaz beni çok üzdü. Böyle bir şey gerçekten hiç beklemiyordum. Kötü ya. Milletin gözünde kötü yani burası. Çok üzüyor. Çok üzüyor.
Ay şeyde de duty free'de de tuvalete girdim. Gerçekten yani Sırbistan'da falan kötü tuvalete girdim. Böyle kokmuyor ya. Dedim ki girdim Türkiye'm dedim ya. Neden yani? Neden tuvaletlerimiz kötü kokuyor bizim sürekli ya? Lağımla ilgili bir sıkıntımız mı var acaba ülke olarak?
Olabilir. O
Kötü ya. Yani ne zaman tuvalete girsem mesela Sabiha'da falan. Hep böyle bir Türkiye'ye adım attığım anda o tuvalet kokusu leş gibi yani.
Türkiye lağımı kokusu.
Evet.
<laughs> Evimize az kaldı. Dur kavuşturana.
Uyudu mu?
Uyudu.